Geldik nereye şimdi? Ve ekimüs salate li zikri. Namazı beni zikretmek için kıl. Kıldın namaz, Allahu Ekber, Esselamu Aleyküm. Bir kere Allah'ı hatırlamadın. Ne fayda gelir bu namazda? Namazın gayesi Allah'ı hatırlamak. Bir de bunun nesi var? İçindeki şartlar var, dışındaki şartlar var. Bunları yapmadan namaz olmaz. Bunlardan biri de kıyam, kıraat, rükû, sücud diyorsun. Kıyamdan sonra ikinci farz kıraat. Kıraat okumak demek. Okuduğun tecvidsiz okursan günahkar oldun diyor. Mana bozulacak kadar yanlış okudursan namaz gitti diyor. Bu namaz senin dinin, imanın. Bu namaz senin kabirde ilk sorguya çekileceğin sualin. Bu namazı geçersen ilerisi hafif gelecek. Namazda takılırsan bütün amellerin didik didik edilecek. Namazdan kurtaramayan kabir azabından kurtaramaz. Namazdan cevabını veremeyen sırattan geçemez. Namazdan hesabını veremeyen cennete ilk girenlerle giremez. Binlerce sene gayya kuyusunu boylar. Namaz! Ya parçaladık kendimizi ya. Binlerce sohbet ettik ya. Hala 5 vakit namaz kılmıyor. Kılan cemaatla kılmıyor. Kılan kıraat yok. Bir hocaya gidip bir Fatiha tane okumadı ya. Ya siz arabanıza değer verdiğiniz kadar, gözlüğünüzün camına değer verdiğiniz kadar, karınızın çantasına değer verdiğiniz kadar, kızınızın bilmem nesine, elbisesine değer verdiğiniz kadar, siz Allah'ınıza, dininize, şu namazınız, şimdi gitseniz, bu gece yatsanız kabirde, hop hop hoplatırlar Hurşit Efendi'nin tabiriyle, namaz yoksa ya. Evvelu mâ yus'elu anus salâ. İlk sorulacak namaz. İstenzihu minel bevl fe inne âmmete azâbil kabri minhu. İdrardan sakının, idrardan sakının. Üstünüze sıçratmayın. İstibra yapmadan abdest almayın. Bir zerre iğne ucu kadar ıslak çıksa zekerinin tenasül uzvunun başından abdest gitti. Bu sefer abdestsiz kılıyorsun ya. Bir de imam olmuş abdestsiz kıldırıyor ya. Bütün kabir azabı idrar, idrar, idrar. Bütün hadisler. Bak kabir azabı hakkında bir kitap hazırladım. Epey de ilerlettim yani kitabı. Neler, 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 neler. Kabir azabından kurtulmanın bütün demeyeyim yani ayetleri, hadisleri de hepsini başladım. Ayetleri az çok başlıyorsun da <laughs> hadisler çok yani. Ama ulaşabildiğim kadar hadisleri topladım. Kocaman kitap oldu yani. Kabir azabı. Ama geleceksin, göreceksin, bakacaksın ki mevzu geliyor namaza ve abdese ve taharet ve temizlik ve idrar sıçratma tehlikesi. İstibra yapmadan abdest almak. Bu ne olacak ya? 6 tane en az kitap olmuş sırf namaz hakkında. Yüzlerce sohbet var.
Şimdi sen dünyaya bu kadar ehemmiyet veriyorsun, namazına önem. Kılıyorum. Ya ben kıldım olduysa Bektaşi gibi olur mu ya? Ben kıldım oldu. Abdestsiz diyor ben kılıyorum diyor. Oluyor diyor. Oluyor. Kim kabul ediyor? Kim kabul ediyor yani? Senin Bektaşi abdestsiz kıldım oldu diyor. Sen de vay deli misin nesin diyorsun. Ahmağa bak bilmem cahile bak diyorsun. Peki sen de lisanı halinle, dilinle demesen de, lisanı halinle şu gevşekliğin, şu tembelliğin, şu medreseye gitmemen, bir hocanın önüne diz çökmemen, bir akşam yatsı arası olsun, bir ders halakası aramaman, bir talimi tecvidini, kıraatını düzeltecek imkan aramaman, neyi gösteriyor? Lisanı halinle şunu gösteriyor. Ha Bektaşi, ben abdestsiz kıldım oldu dedi. Ha da sen, ben kıraatı bozuk kıldım oldu. Senin kıraatın bozuk kıldı oldu. Kim kabul etti? Nasıl ki abdestsiz kabul etti? Bir de abdeste deşersek, abdeste kıl kadar kuru yer kalırsa, tırnak, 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 o kadınların nasıl bir tırnakları var? Abdestli, namazlı kadınlar feci tırnakları varmış. Ben duyuyorum. Duyuyorum kadınlardan, kızlarımdan duyuyorum. Ondan sonra onlara da tabii zılgıtı çekiyor, miktarı çekiyor. En ufak bir tırnak büyümeyecek. Su girmez. Gusülde cenabet kalırsın. Namazda abdestsiz olursun. Ya nereden tutsak beyle dökülüyor. Yani bizim işimizin gerçeği şu. Şimdi Allah'a zikrettiği için kalbi katılaşanlar. Namazı benim zikrim için kıl diyor. Ondan sonra sen namazı tadil erkansız pat küt kılıyorsun. Kavmede düz oturmuyorsun. Celsede bir nefes almıyorsun. Rabbi diyecek kadar oturmuyorsun. Bir sübhanallah diyecek miktar oturmuyorsun. Rükûda lastikli gibi iniyorsun, çıkıyorsun. Bilmem ne bilmem. Sonra ne oluyor? Selam veriyorsun. Namaz yanında kötürüm gibi kalıyor. Eğer ki doğru kılsaydın nur oluyor. Göklerdeki kabul makamı, Allah mekandan münezzeh, kabul makamı göklerde, illiyin göklerde, orada o makamda kabul olan amellerin arasına iltihak ediyor. Ve o namaz çıkarken göklere İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelu salihu yarfa'u, kelime-i tayyibeler, zikirler, namazın içi kelime-i tayyibe dolu zaten. Hepsi Kur'an, zikir. Kelime-i tayyibeler, ibadetler, salih ameller kabul makamına yükseliyor. Ama onu salih amel yükseltiyor. Niçin? Amel salih olmazsa, salih ne demek? Kabule elverişli demek. Mesela Arabistan'da, Arafat'ta tankerlerin üzerinde yazıyor. Ma'un salihun lişşurbi.
İçmeye salih su. Ne demek salih? İçmeye elverişli. Hani temizlik için değil, içebilirsiniz bu suyu diyor. Salih, elverişli demek. Eğer amelin salihse ne demek? Kabule elverişliyse. Yani abdestin tamamsa, guslün tamamsa, kıraatın içindeki şartlar, dışındaki şartlar tamamsa amelin kabule elverişli. O zaman o amel yarfa'u, onu Allah yükseltiyor. Öbür ameli yükseltmiyor. Peki yükselmeyen amel ne oluyor? Reddedilmiş oluyor. Biz reddedilmek için mi kılıyoruz? Bu kadar abdest alıyoruz. Gece kalkıyoruz, uykumuzdan fedakarlık ediyoruz. Sabah namazına icabında cemaate çıkıyoruz. Abdestin düzgün değilse hepsi gitti boşa. Ya bir Müslüman işini titiz yapmaz mı ya? Dünya işine bu kadar kılı kırk yarıyoruz. Ahiret işinde ne bu tembellik, gevşek? Cahilliğe niye razı oluyoruz ya? Cahilliğe ne razı oluyoruz ya? Teallem ya fetâ fel cehlu âru ve lâ yerdâ bihâ illâ hibâru derdi Efendi Hazretleri ya. Ey genç ihtiyar, neysen ne ya? Öğren, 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 utanma. Yaşlıyım diye gencin önüne talim okumaktan bu çocuk falan diye. Çocuk hafız ama. Kalıp gibi Kur'an'ı okuyor. Çocuk hafız. Eğer ben yaşlıyım diye bir gencin önüne utandığı için ilimden geri kalırsa Allah onu cehenneme ilhak eder diyor. İlimde utanma olmaz. Cehalet ardır. Bilgisizlik ayıptır. Cehalet ardır. Sonu nardır. Anladın mı sen? Bizde de çok olur deme şimdi. Sizin bahçedeki nardan bahsetmiyoruz. Narı cehimden bahsediyor. Cahilliğe bile bile kimse razı olmaz. Ancak uzun kulaklı, bet sesli bir hayvan var. Ondan başkası cehalete razı olmaz diyor. Sen ehseni takvim üzere yaratılmış, eşrefi mahluk iken, cennete namzet iken, her an ölmeye efendim müsait iken, ecel gelmek üzere. Hala bir kul huvallah'ı doğru okuyamadan namaz kılsan ne olur ya? Yapma Müslüman. Bu zararı sana dünyanın gavuru toplasa yapamaz. En fazla seni şehit ederler. Şehit ederler, cennete gönderirler. Ama sen sana bir zarar yaparsın ki derdi Efendi Hazretleri, dünyanın gavuru yapamaz. Niye? Kendini cahil bıraktı. 24 saat verdi Allah. Her dünyada kabul edilmiş ki derdi, 8 saat mesai dünya işinde yeter. İşlerde bu kabul edilmiş. Dünyada da böyledir literatürde. 8 saat. Kaldı 16 saat. Bunun 5'ini 6'sını uykuya, birkaç saatini çoluk çocuğun yemek içmek, 8'ini ibadete ayır, ilme ayır der. Nerede? 8'i. Ben şimdi diyorum ki, farz namazlar zaten neyse, sade farzlar, sünnetler, bir saat tutsun. Hani abdestini guslü, 1,5 saat tutsun. Efendi Hazretleri'nin dediğine göre 6,5 saat orada geri kalanı ilim, amel, iktisat. Zaten tarikat dersi adam biraz dersi ilerlerse 3 saat, 3,5 saat.
O tarikat dersleri için ayrı mesele. Sen normal bir Müslüman olarak, hadi diyelim ki ben öyle 5-6 saat uykuya doyamıyorum. Tabii namazları kaçırmamak şartıyla hani uyudun, tamam, namazları kaçırmamak şartıyla. Hatta cemaati de kaçırmamak. Sabah namazı cemaatini kaçırdıktan sonra o uyku mubah değil. Çünkü cemaat sünnet-i müekkede değil, daha ileri sünen-i hüdadan. Hanbeli mezhebine göre cemaat farz, cemaatsız kılanın namazı hiç kabul değil. Hanbeli mezhebinde cemaat farz. Hanefi mezhebinde falan da cemaat sünnet-i müekkede. Ne cemaat sünneti? Sünen-i hüda. Terkine müsaade olmayan sünnet bu. Terkine müsaade olmayan. Öyle bir şey olur mu? Sapıtırsınız diyor. Bir millet cemaatla namazı terk etse İslam devleti orayla harp açıyor. Harp açıyor, harp. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiğinde veyahut da halifeler, tahsildar gönderdiğindeki mesele ne buyurdu? İncâküm fâsikun binebeyin, fasık bir haber getirirse fetebeyyenu, araştırın. Çünkü getirdiler. Ne dediler? Tahsildar korktu, zekatları alamadı. Alamayınca korktu gitti. Mübarek adam dedi ki ya Resulallah bunlar dinden dönmüş dedi. Ya şimdi dinden dönmüş işi kolay bir şey değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer ayet geldi. O yanlış yaptı dedi. Öyle birisi haber getirse araştırın. Bunun üzerine adam gönderdi. Adam gönderdi. Ne dedi onlara? İmsak vakti yaklaştı, gece imsak vakti olduktan sonra kimseye görünmeden karanlıkta bekleyin. Bekleyin. Eğer ezan okurlarsa sabah ezanını, cemaat toplanıp camide veya neyse o zamanki durumlardaki mescitte cemaatla namaz kılarlarsa Müslümandırlar, baskın yapmayın. Bak, ne kurtarıyormuş baskından? Ezan ve cemaatla namaz. Eğer o sabah ezan okumasalardı, cemaatla namaz kılmasalardı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harp emri vermişti. Anladın mı şimdi? Ondan sonra ondan namazı kılınca bunlar da hemen cemaate katıldılar. Namaz bitince dediler ya böyle böyle oldu. Ya yok dedi ya biz ona öyle bir şey demedik, mübarek adam yanlış anladı bizi falan derkene neyse işi düzelttiler. Bu ayet üzerine en tusîbû kavmen bicahaletin, bilmeden, araştırmadan bir kavme bindirirsiniz. Fetusbihu alâ mâ faaltum nâdimin, sonra yaptığınıza pişman olarak sabaha çıkarsınız. Pişman olmamak istiyorsanız araştırın. Her habere inanmayın. Kıyas yapın. Bu ayet bundan nazil oldu. Ne kurtardı onları? Cemaatla namaz kılmaları kurtardı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ezan okumadılarsa, sabah namazı kılmasalar da bekleyin, belki saat 10'da kılarlar demedi.
Belki herkes evinde kılmıştır demedi. Cemaatla namaz kılmıyorlarsa bindirin dedi. Bundan büyük delil olur mu ya? Onun için bu camide cemaate gidenler hürmetine ne belalar defol. Ama senden özel bela def olmuyor. Dünyada toptan bela def oluyor. Kabire girdiğin zaman gel bakalım. Camide 5 kişi kılıyordu, seni de ona bağışladık demiyorlar. Herkesin hesabı kendinden. Herkesi kendi ameliyle kendi çukuruna indirecekler. Onun için kıraatsız namaz olmaz, abdestsiz namaz olmaz, tadil erkansız namaz olmaz. Bunların her biri için kitaplar yazdık. Bunların Ahıska yayınlarından istiyorsun, hemen adresine geliyor. Şimdi e-kitap çıktı. E-kitap çıktı. E-dergi çıktı. Basıyorsun, hemen cep telefonundan sayfalarını açıyorsun. Arabada, şurada, burada, herkes lagalugada, sen oradan önüne bakıyorsun, kitabını okuyorsun. Bu kadar kolaylıklar çıktı. Sen hala bu işleri düzeltmiyorsan, o zaman senin İslam'a ehemmiyet vermediğin, malına, karına, kızına, eğlencene, yemene, içmene verdiğin değerin zerresi kadar Allah'ın dinine, namazına, abdestine önem vermediğin ve senin bu işi ciddiye almadığın, ondan sonra kabul ederse etsin, etmezse etmesin, nasıl olsa millet hiç namaza kılmıyor, abdest almıyor, her yol var, biz yine namaz kılıyoruz, tabii kabul edecek mantığıyla sen Allah'a yutturamazsın ve azaptan canını kurtaramazsın. Yani namazı zikir için kılmak lazım. Zikiri de Allah'ı hatırlamak için yapmak lazım. Sen bunları işte zahiri, batını şartlarını ihlal ederek bozduğun zaman o zikir seni ne yapmaz? Allah'a yaklaştırmaz. Yaklaştırmadığı gibi de ne yapmaz? Sevap da kazandırmaz. Sevap kazandırmakla da kalmaz. Günah kazandırır. İşte sana Kur'an, işte sana namaz, işte sana kıraat. Ama tecvidsiz okuduğun zaman günahkarsın diyor. Daha ne diyecek sana İmam-ı Cezeri? Namaz kılıyorsun. Namazda kıraat yapıyorsun ve namazı zikir için kılıyorsun. Günahkar olup çıkıyorsun. Ve namazı bitiriyorsun. Tadil erkan kıldığın zaman namaz kötürüm oluyor. Arapçası mücrim. Mücrim kötürüm demek. Yani yerden kalkamıyor. Çünkü amel salihti. Kabule elverişli şartları ihraz etseydi gökteki illiyine çıkacak. Bu sefer çıkamayınca ne oldu? Kötürüm oldu. Çıksaydı ne olacaktı? Nur olup seni bekleyecekti şefaat etmek için. Sen mezardan kalkarken o da gelecekti Burak olarak. Bin benim sırtıma şimdi, dünyada çok sıkıntımı çektin. Şimdi de ben senin sıkıntını çekeceğim. Bu sefer namaz göklere kaldırılırken ne diyor? Senin kıldığın, benim kıldığım namaz ha. Hafizakallahu kema hafiztani. Sen beni korudun, Allah da seni muhafaza etsin. Aldın namazın duasını. Niye? Mücrim olmadım, kötürüm kalmadım, yeryüzünde kalmadım, en azından kabul makamına nur olup çıktım.
Yok eğer mücrim olsaydı, bu demin dediğim şartlar bozulsaydı, namaz yerde kalsaydı, ne diyecekti namaz? Zayyâkallâhu kemâ zayyâteni. Hadi bakalım şimdi. Sen beni zayi ettin, perişan ettin. Diğer arkadaşlarımın çıktığı makamlara çıkamadın, beni dünyada zulmani, kapkaranlık bıraktın. Allah da seni perişan etsin. İki yakan bir araya gelmesin. Biz bu namazı dua almak için mi kılıyoruz, beddua almak için mi kılıyoruz? Zikir yaptığı için kalbi katılaşanların vay haline. Anladın mı şimdi ayetin manasını? Efendi Hazretleri burası ustura iki taraflı keser derdi. İki türlü mana verirdi.